Kıymetli arkadaşlar merhaba. 5. denememizde ilk sorumuz kütlesi M olan cisim yatay düzlemde paralel 20 metre bölü saniye hızla fırlatıldıktan sonra sürtünmesiz KL yüzeyini geçip sürtünme katsayısı 0.4 olan LM yüzeyini geçtikten sonra M noktasında duruyor. Arkadaşlar cisim burada M noktasında duruyormuş. Son hızımız burada 0 ve son eşittir 0. Buna göre LM noktaları arasındaki mesafe kaç metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada enerji korunum ilkesiyle başlangıçtaki enerjimiz sürtünme sayesinde ısı enerjisine dönüşmüş. Yani dışarıdan bir kuvvet müdahalesi varsa E ilk eksi artı o kuvvetin yaptığı iş eşittir E son şeklinde yazmamız gerekiyor enerji korunumumuzu. Burada dışarıdan kuvvet müdahalesi negatif, yani sürtünme kuvveti harekete zıt yönde olduğu için o zaman E ilk eksi o sürtünme kuvvetin yaptığı iş yani F sür çarpı X eşittir E son. Son durumdaki enerji diyeceğiz. Son durumda zaten bu duruyor. Son enerjimiz sıfır olacak. Başlangıçta ne kadar enerjimiz var? 1 bölü 2 mv kare. M'imiz ne olarak verilmiş arkadaşlar? M olarak verilmiş. Demek ki gerek yok. Hızımızın karesi 20 olduğu için karesi 400. Eksi sürtünme kuvveti KMG değil mi arkadaşlar? K'mız 0.4. M'imiz arkadaşlar verilmemiş. Çarpı G'miz 10 çarpı X. Ne kadar yol boyunca bu gerçekleşmiş arkadaşlar? Onu zaten soruyor. LM arasındaki mesafe kaç metredir? X. Eşittir ne yapıyoruz? Duruyoruz. O zaman şuradaki 200M eşit olacak. Şurası 4 tane mx dediğimizde m'ler gitti. X eşittir 50 metre olmuş oldu. Yani 50 metre boyunca sürtünme kuvveti etkirse bu şekilde bunun hızını sıfırlar. İkinci sorumuz şekildeki 2R yarıçaplı çembersiz iletken tel doğru akım üreticine bağlandığında çemberin geometrik merkezinde oluşan manyetik alanın şiddeti B olarak ölçülmekteymiş. Arkadaşlar akım geçen çember şeklindeki merkezindeki manyetik alan bulunurken B eşittir diyoruz. K çarpı 2 tane pi i, yani şöyle pi i bölü hop yarıçapımız 2R diyoruz. 2R. Şimdi ne yapılıyormuş? Buna göre B manyetik alan ile ilgili yargıların hangileri doğrudur demiş. 1. Üreticinin potansiyeli artırılırsa şiddeti artar. Evet, potansiyel artarsa V eşittir I çarpı R bağıntısına göre bu artarsa arkadaşlar direnç sabit olduğu için akım da artacak. Yani telin boyu, özelliği, cartı, curtu değişmiyor. O zaman ne oluyor? Direnç sabit. O zaman akım arttığında, pardon, gerilim arttığında akım da arttı. Şimdi manyetik alan etkisi akımla doğru orantılı gördüğünüz gibi. O zaman şiddeti manyetik alan arttı mı? Evet. Tel R yarıçaplı iki katlı çember şekline sokulursa şiddeti artar. Arkadaşlar teli ne yapıyoruz? R yarıçaplı iki katlı çember şekline sokuyoruz. O zaman ne oluyor? Şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar. Şöyle şurada yine üreticimiz var. İki katlı yapıyoruz şöyle.
R yarıçaplı yapıyoruz. O zaman şimdi bu tek sarım olduğunda arkadaşlar bir tane başında bir tane aslında sayı var. Ama iki tane olduğunda, üç tane olduğunda, n tane olduğunda başında n var. N tane bundan var diyoruz. O zaman biz ona B üssü dediğimizde 2 tane K çarpı 2 pi i bölü yarıçapımız R diyoruz. Ne yaptı? Biraz önce arkadaşlar burası 1 iken şimdi ne oldu arkadaşlar? 4 olmuş oldu. Yani merkezindeki manyetik alan ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Yani bu da doğru oldu. Pil ters bağlanırsa doğrultusu değişir. Arkadaşlar şu an burada sağ el kuralına göre dışarı yönde bir manyetik alan var. Peki akım ters yöne dönerse, yani pil ters bağlanırsa ne olacak? İçeri doğru olacak. İçeriyle dışarı aynı doğrultu değil mi arkadaşlar? Çünkü bir doğrultuda iki farklı yön var. Yani Z doğrultusu olarak düşündüğümüzde şöyle X, Y, Z koordinat sistemi olarak düşünürsek arkadaşlar bu artı Z yönü, bu da içeri doğru olan eksi Z yönü. Bunlar aynı doğrultu değil mi? Evet. O zaman pil ters bağlandığında doğrultusu değişmez. Yanlış bu. Cevap 1 ve 2, yani B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yine üçüncü sorumuz klasik her kaynakta gördüğümüz soru tiplerinden bir tanesi bu. Eşit kare bölmeli yatay düzlemde bulunan Q1, Q2 noktasal yüklerinin O noktasına oluşturduğu elektriksel alan şekildeki gibi gösterilmiş. Ne yapıyorduk? Bir noktadaki elektrik alanı bulurken o noktada artı bir birimlik yük olduğunu kabul ediyorduk. Şimdi etkileşim doğrultusu üzerinde böyle bir bileşkenin olabilmesi için Q1'in bunu kendine doğru bir birim şiddetinde çekmesi lazım. Kendine doğru çektiği için eksi işaretli. Yine bu da arkadaşlar itmesi lazım. Böyle bir bileşkenin olabilmesi için bu da artı işaretli. Demek ki bu eksi işaretli, bu artı işaretli olacak. Şimdi arkadaşlar bunun bileşkesinin E olduğu durumda bileşenlerinin böyle olduğundan yararlandık. Q1 bir birim şiddetinde çekti. O zaman ben de K çarpı Q1 bölü aradaki uzaklığın karesini yazıyorum. Karesi 16 arkadaşlar. İkincisine bakalım. 10'a kadar etki yapmış, bir birimlik itmiş. K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığımızın karesi, aradaki uzaklık 2'nin karesi 4 yaptı arkadaşlar. Hop buradan da buna 16 dersek bu 4 olur. 16 bölü 4 ne yapar arkadaşlar? 4 yapar. Peki artı 4 mü eksi 4 mü olacak arkadaşlar burada? Birisi artı birisi eksi olduğu için eksi 4 olacak. Cevabımızın eksi 4 olması, yani E seçeneği olması gerekir diyeceğiz. Yine sürtünmenin önemsenmediği ortamda K cismi şekildeki eğik düzlemin tepe noktasından serbest bırakılıyor. Cisim yatay düzleme ulaşıncaya kadar geçen sürede momentum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olur? Arkadaşlar momentum M çarpı V'dir. Kütle sabitken momentumla hız nasıl orantılı? Doğru orantılı. O zaman hız artarsa momentum artacak, hız azalırsa momentum azalacak. Şimdi bu cismi serbest bırakırsanız ağırlığımız mg, ağırlığın hareket doğrultusundaki bileşeni mg sinüs alfa, buraya alfa dersek. O zaman buna etkiyen net kuvvet eşittir m toplam çarpı a dediğimizde mg sin alfa hareket ettirmeye çalışıyor.
MG sin alfa hareket ettirmeye çalışıyor. M çarpı A dediğimizde A. M'ler gitti. A eşittir G çarpı sin alfa oldu. Peki alfamız değişiyor mu? Hayır. Yerçekimi ivmesi değişiyor mu? Hayır. Yani o zaman buradan A sabit diyebilir miyiz? Yani sabit ivmeli bir hareket yapıyor arkadaşlar bu. Sabit ivmeli hareketlerde cismin hızı nasıl artar? Düzgün olarak artar. O zaman ne yapacağız? Hızımız düzgün arttığı için momentumumuz da düzgün artacak. Yani momentum zaman grafiği arkadaşlar A seçeneğindeki gibi olacak deriz. Beşinci sorumuz. Şekildeki KL bobinlerinden oluşturulmuş X ve M, N bobinlerinden oluşturulmuş Y transformatörü şekildeki verilmiştir. Evet, iki tane transformatörümüz var. X transformatörü, Y transformatörü oluşturulmuştur. Buna göre X transformatörünün girişine V değişken gerilimi uygulandığında çıkışından gerilim V1, Y transformatörüne girişine V sabit gerilim yani doğru akım gerilimi uygulanmış. Çıkışından V2 gerilim elde ediliyor. Buna göre demiş bobinlerin sarım sayıları 2N, N, N, 2N şeklinde. Burası 2N, N, hop, N ve 2N şeklinde verilmiş. Yani bu alçaltıcı, bu da yükseltici bir transfer modunda. Buna göre karşılaştırmaların hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar transformatörler alternatif akımla çalışır, doğru akımla çalışmaz. Yani burada gerilimi yükseltmez veya alçaltmaz. Yani burada bir gerilim elde edemezsiniz. Yani burada gerilim oluşmaz, sıfırdır burası. V2 sıfır olacak. Peki burada V gerilimi verdiğimizde alçaltan bir transformatör olduğu için hop ne yapacağız? V2 gerilimi alacağız. V1 V bölü 2'ye eşit. O zaman arkadaşlar V en büyük, sonra V1 V bölü 2 olduğu için bu ise 0. V2 de 0 olduğu için en küçük V2 ve 0 olacak. Buna göre 1. V2 V1'den büyük mü? Hayır. V2'den gerilim elde etmiyoruz çünkü. V V1'den büyük mü? Doğru. V2 V'den büyük mü? Hayır. V2 diye bir gerilim yok arkadaşlar. Ondan dolayı cevap B seçeneği olmalı diyeceğiz. Yine özdeş KLM lambaları doğru ve değişken akım sağlayan üreteçler şekildeki gibi kullanılmış bir elektrik devresi oluşturulmuş. Buna göre KLM lambalarının hangilerinin üreteç devreye akım sağladığı sürece ışık devreye vermeye devam eder. Akım sağladığı sürece demesi biraz garip olmuş arkadaşlar. Akım sağladığı sürece, bunu aslında devreye bağlı olduğu sürece demesi lazım bence. Çünkü akım sağladığı sürece, şimdi doğru akım devrelerinde kondansatör dolana kadar devrede bir akım oluşuyor. Ama kondansatör dolduktan sonra devrede akım olmuyor. Yani üreteç devreye bağlı olduğu sürece ışık vermeye devam eder soruluyor. Şimdi birinci devreye baktığımızda asıl da burada anlatılmak istenen şu. Alternatif akım devrelerinde ve doğru akım devrelerinde kondansatör nasıl davranır? Çünkü diğerleri normalde üzerinden akım geçiriyor. Şimdi buradan başlayalım. Doğru akım devresi bu. Bu doğru akım devresi arkadaşlar kondansatör üzerinden akım geçirmez. Sadece dolana kadar devrede bir akım oluşur. O da 1-2 saniye içerisinde. Dolduktan sonra akım arkadaşlar sıfırlanır. Yani K lambası yanmaz.
K lambası 1-2 saniye içerisinde yanıp sönüyor. Ondan sonra artık bu dolduktan sonra devrede akım dolaşmıyor. Dolaşmadığı için yanmıyor diyeceğiz. Şimdi gelelim ikincisine. İkincisi bobin ve direnç kullanılmış. Bobin sonuçta bir iletken yapı. Çok sarımlı olduğu için bir direnç özelliği, ohmik direnci var yani. Peki devrede bu dirençse, bu da üreteçse sürekli burada bir akım dolanacak mı arkadaşlar alternatif akım devresinde? Evet, dolanacak. Yani ikisi de direnç vazifesi gördüğü için bir sıkıntı olmuyor. Bu lamba arkadaşlar yanar. Buraya baktığımızda şimdi sığ doğru akım devresine paralel bağlanmış. Ne yapıyor? Burada doluyor. Zaten bunlar paralel olduğu için burası V gerilimi kullanıyor, burası V gerilimi kullanıyor. Yani her bir paralel basamak V gerilimi kullanır. Yani üstteki lambanın alttaki arkadaşlar sağ ile bir alakası yok. Yani buraya kaç tane bağlarsanız bağlayın her paralel basamak kendi basamağındaki devre elemanlarından etkilenir. Diğer paralel basamaklardan etkilenmez. Yani burası V ise şunlar V'yi kullanacaklar. Yani şuradakinin aynısı olacak yapı itibariyle. Bu yanıyor mu? Yanıyor. O zaman bu da yanar arkadaşlar. Sığanın burada olması sonucu etkilemez. Seri olsaydı üzerinde akım geçirmeyecek ve lamba yanmayacaktı ama öyle bir konumda olmadığı için bu da yanar. Yani L ve M lambalar arkadaşlar yanar. Yine 7. sorumuz şekildeki gibi sayfa düzlemine paralel olarak yan yana yerleştirilmiş iki iletken telin üzerinden artı Y yönlü I akımı geçmektedir. Tamam, burada görüldüğü gibi geçmektedir. Yük işaretleri bilinmeyen K ve L, M cisimleri sayfa düzlemine paralel olarak serbest bırakıldıklarında sırasıyla 1, 2, 3 yollarını izleyecek şekilde saptıkları gözleniyor. Arkadaşlar şimdi yorumlayalım. Sağ el kuralına göre hop yukarı yönde akım geçmiş. Bunun bu tarafında içeri yönde bir manyetik alan var. Hop bu da sol tarafa doğru bakın ne olacak? Yukarı yönde akım geçtiği için dışarı yönde bir manyetik alan oluşturacak. O zaman arkadaşlar burası bunun ortası ise biri içeri biri dışarı. Eşit akımlar geçmiş. O zaman ne olur arkadaşlar? Burada bir manyetik etki oluşmaz. Manyetik etki oluşmazsa arkadaşlar manyetik değer sıfır olduğu için manyetik alan etkisi sıfır olduğu için B eşittir burada sıfır olduğu için o zaman bu yüklü parçacığımız hangi yükte olursa olsun bu da manyetik kuvvetin etkisinde kalmayacağı için dümdüz yoluna devam edecek. Yani artı da olabilir, eksi de olabilir, nötr de olabilir. Yani L için her şey olabilir arkadaşlar. L için her şey olabilir. Şimdi geçelim K'ya. K tarafında I akımı geçen tel dışarı yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Yine I akımı geçen diğer tel o da dışarı yönde manyetik alan oluşturuyor. Yani burada dışarı yönde manyetik alan var. Şimdi sağ elimizi uygulayalım. Bu cismi arkadaşlar aşağı doğru atıyoruz. Hop bunu serbest bıraktığımız arkadaşlar aşağı doğru bıraktığımızda ne yaptık? Aşağı doğru baş parmağımız gösterdiğinde bakın burada dışarı yönde manyetik alan var. Dört parmağımız dışarıyı gösterecek. Elimin ters yönde bir kuvvete maruz kalmış. O zaman bu eksi işaretli. Sağ el kuralıyla bunun eksi işaretli olduğunu anladık.
Gelelim şimdi 3 M'ye. Arkadaşlar I akımı geçen tel burada içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. Bu da içeri yönde manyetik alan oluşturuyor. O zaman içeri yönde manyetik alan varken ben bu cismi arkadaşlar şu şekilde bu yönde attığımda hop ne yapacak arkadaşlar? Dışarı yönde, pardon içeri yönde manyetik alan var. Yani dört parmağım içeri gösterdi. Baş parmağım aşağıyı gösterdi. Hop elimin tersi yönde bir kuvvete maruz kalmış. O zaman ne oluyor? Eksi yüklüymüş bu da diyoruz. Demek ki M'nin de eksi yüklü olması lazım. Yani ikisini sağlayan A seçeneği olduğu için 7A olması gerekir diyeceğiz. 8. sorumuz iç direnci ihmal edilmeyen, yani iç direnci olan edilmeyen iletken tel ve pil şekildeki gibi çemberin üst kısmında bir mıknatıs şekildeki gibi tutulmakta. Tamam. Bu tutuluyor. Tutuluyorsa çevresinde manyetik alan oluşturuyor. Manyetik alan burada tabi değişirse indüksiyon akımı oluşacak. Değişmezse orada sadece manyetik alan etkisi oluşturmuş olacak. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi 1. Mıknatıs ok yönünde hareket ettirildiğinde ne yapacak? Bunun merkezinde aşağı yönde bir manyetik alan oluşturuyor arkadaşlar. Yaklaştığı için manyetik alan etkisi artıyor. Lenz'e göre ters yönde almamız gerekiyor. Manyetik alan artarsa ters yönde alacağız. Çünkü indüksiyon akımının yönü kendini oluşturan sebebe karşı koyacak yöndedir. Yani artıyorsa zıt yönde, azalıyorsa aynı yönde alacağız. O zaman arttığı için zıt yönde aldık. Sağ el kuralına göre de şöyle bu yönde bir arkadaşlar telde indüksiyon akımı elde ettik. Evet, telde indüksiyon akımı oluşur. Bu yönünü falan sormuyormuş. Direkt oluşuyormuş diye soruyor. Tamam, oluşur. 2. Pilin potansiyeli artırılırsa telde öz indüksiyon akım oluşur. Bir elektrik devresinde akım artıyorsa akımın değişiminden kaynaklanan akıma biz öz indüksiyon akım diyoruz. Evet, bu da doğrudur. Tel üzerindeki anahtar açılırsa devre tamamlanamayacağı için telden toplam akım sıfırdır. Arkadaşlar bir indüksiyon bir öz indüksiyon akım var. Tamam, bu burada dursun. Çevresinde manyetik alan oluştursun. Ama hareket etmezse indüksiyon akımı oluşturmaz. Ama biz anahtarı açarsak devrede bir akım varken o akım azalırsa devrede bir öz indüksiyon akımı oluşuyor. O azalma süreci içerisinde oluşuyor. Yani hemen akım birden sıfırlanmıyor. Atıyorum 5 amperlik akım geçiyor, anahtarı açtınız. Şak sıfır olmuyor. Belli bir süre içerisinde o 5'ten sıfıra inerken akımın değişimiyle burada bir öz indüksiyon akımı oluşuyor. Telde toplam akım sıfırdır demiş, yanlış. Cevabım 1 ve 2 yani Ceyhan olması gerekir. Dokuzuncu sorumuz, iletken bir tel R yarıçaplı silindir etrafında L uzunluğunda olacak şekilde N tur sarılıyor. Tamam, sarılmış. Telin ucuna V potansiyeline sahip bir üreteç ve R direnci bağlandığında bobin içerisinde şekildeki B manyetik alan oluşuyor. Tamam. Şimdi bu manyetik alanı yazalım.
Bobinin arkadaşlar merkez doğrultusundaki manyetik alan K çarpı 4 pi N I bölü L ile bulunuyor. Hatta M bölü L oranına sarım sıklığı veya birim uzunluğa düşen sarım sayısı diyoruz. Evet. İletken telin iç direnci ihmal edildiğine göre aşağıdaki değişikliklerin hangisi yapılırsa B manyetik alanın yönü değişmeksizin şiddeti kesinlikle artar. Yani şunun şiddetini artıracakmışız arkadaşlar. Kesin diyor. 1. A. L ve N'yi artırmak. Tabii yönünü de değiştirmeyeceğiz. L ve N'yi artırmak. Arkadaşlar L'yi artırdık. N'yi de artırdık. Ama hangi oranlarda artırdık? Şimdi N'i daha çok artırmamız lazım ki L'den manyetik alan artsın. O zaman kesinlikle diye sorduğu için olabilir. Bu kesin diyemeyiz. R ve V'yi artırmak. Arkadaşlar şimdi R ve V'yi artırıyorsunuz. V eşittir I çarpı R mi? Evet. Şimdi R'yi artırıyorsunuz, V'yi artırıyorsunuz. Nasıl artırıyorsunuz? Hangi oranda artırıyorsunuz? Çünkü i'nin artması benim için bunların oransal artışlarına bağlı. Yani bunu iki katına çıkarıp bunu da 1,5 katına çıkarırsan olmaz. O zaman ne olacak arkadaşlar? Buna da soru işareti diyeceğiz. Pilin kutupları ters çevrilip potansiyelini artırmak. Arkadaşlar pilin kutuplarını ters çevirdiğimizde ne oluyor? Pilin kutuplarını ters çevirirsek hop bu sefer akım bu yönde oluşuyor. Biz şimdi akımın yönünü değiştirdiğimizde manyetik alan yönünü değiştir. Biz yönünü değiştirmeksizin şiddetini artırmaya çalışıyoruz. Bu olmaz zaten. N'yi artırıp L'yi azaltmak. Şimdi N'yi artırırsanız L'yi de azaltırsanız ne olur arkadaşlar? M bölü L oranı artar. Yani birim uzunluğa düşen sarım sayısı artar. O zaman manyetik alan kesinlikle artar oldu. Bu oldu arkadaşlar. R'yi artırıp V'yi azaltmak. Şimdi R'yi artırıyorsun, V'yi azaltıyorsun. O zaman şu i'nin nasıl değişeceğini nereden kestireceğiz? Şimdi matematiksel olarak bakalım. Şöyle yapalım. I eşittir V bölü R ifadesi olmuş oluyor. Değil mi? O zaman V'yi azaltıyorsun, R'yi artırıyorsun. Evet, I azalıyormuş. Bize i'nin azalması değil artması lazım. Manyetik alanı artırmaya çalışıyoruz. Bu da olmaz. Cevap D seçeneği olmalı kesinlikle diye sorduğu için cevap D seçeneği. 10. sorumuzda bir mıknatıs ve demir yüzük yalıtkan iplerle bağlanıp iplerin diğer ucundaki halkalar sürtünmesiz boruya geçerek şekildeki gibi tutulmaktadır diyor. Ve mıknatıs ve demir yüzük aynı anda harekete başladığında yüzüğün mıknatısa göre bağıl hızının grafiği şekil 2'deki gibi olmaktadır diyor. Şimdi kimin kime göre hızından bahsetmiş? Yüzüğün mıknatısa göre hızı. Şimdi mıknatıs bu, yüzük bu. Arkadaşlar bağıl hızımız yüzüğün mıknatısa göre bakın artıyor yönde sürekli artıyor. Sonra sabit kalmış, sonra tekrar artmış. Yani burada arkadaşlar mıknatıstan yüzük uzaklaştıkça manyetik alanındaki değişim düzgün olmadığı için burada akımların kıyaslanması arkadaşlar imkansız. Yani bu soruda veri hatası var arkadaşlar. Ben yayın eviyle görüştüm ve bu sorunun hatalı olduğunu ve bu şekilde arkadaşlar bunu iptal ediyoruz bu soruyu. Bu soru hatalı bir soru arkadaşlar.
11. sorumuzda şekildeki A noktasında duran okçu artı x yönünde 12 metre bölü saniye hızla hareket eden kendisinden 8 metre uzaktaki hedefi vurmak istiyor. Bakın 8 metre. Sonra okun yaydan çıkış hızı 20'ymiş. Arkadaşlar okun yaydan çıkış hızı 20, V eşittir 20 metre bölü saniye hıza. Ve düşeyde aldığı yol ihmal ediliyor. Yani aşağı doğru arkadaşlar düşmüyor. Sanki burada şöyle düşünün. Buradan atıyorsunuz. Böyle dümdüz hedefe doğru gidiyor arkadaşlar. Yol ihmal edildiğine göre okçu aşağıdaki noktalardan hangisini hedef alırsa hareketi hedefi tam orta noktasından vurabilir. Şimdi burada kim hareketli arkadaşlar? Hedef. Hedef 12'lik hızla sağa doğru gidiyor. Yani ben şimdi direkt buraya nişan alsam ne olur? Hedef sağa doğru gittiği için hedefe vuramam. O zaman ne yapmam lazım? Hedefin yataydaki hızı ile benim yataydaki hızım aynı olması lazım. O zaman arkadaşlar ben 20'yi bu şekilde değil de şöyle uygulamam lazım. 20'lik hızı böyle uygulayacağım ki yataydaki benim hızım ile onun hareket hızı aynı olacak. Yani şurası 12 olması lazım. Ben şimdi bunu 20 metre bölü saniye hızla bu şekilde yönlendirirsem yataydaki bileşenim de 12 metre bölü saniye olursa hedef, yani hareketli hedef hangi hızla giderse yatayım da o hızla gittiği için o hedefe vuracak. Peki düşeydeki hızım ne olacak arkadaşlar? 12, 16, 20 üçgeninden buradaki açımız hani 37, 53, 90 üçgeni olduğundan dolayı arkadaşlar burası 16 metre bölü saniye olmuş oluyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın şimdi ben bu düşeyde buraya gitmek için 8 metre yolu alacak mıyım? X eşittir V çarpı T bağıntısına göre 8 metre yolu 16'lık hızımla T eşittir yarım saniyede almış oluyorum. Yani yarım saniyede arkadaşlar ben hedefe varıyorum. Yarım saniyede varıyorsam yarım saniye boyunca bana neyi soruyor? Hedef alırsa hareketli hedefi tam ortasından vurabilir. Şimdi tam ortası burası bakın. Bana ne demiş? Noktalar arası uzaklık ve eşit de 2 metre demiş. O zaman arkadaşlar şu noktada bakın K'yı yazmayı unutmuşlar. Şurada bir K noktası var. Şurası 2 metre, burası 2 metre, burası 2 metre, burası 2 metre. O zaman düşünelim şimdi. Hedef sağa doğru gidiyor. 12 ile gidiyor. Kaç saniye gidiyor? Yarım saniye gidiyor. O zaman yarım saniyede bu ne kadar gider? Yine x üssü eşittir V üssü çarpı t yazalım karışmasın öbürüyle. Hop buradan x üssü eşittir V üssümüz 12. T üssümüz de arkadaşlar T'miz de yarım saniye olduğu için hop x üssü ne çıktı arkadaşlar? 6 metre çıktı. Yani hedef, hareketli hedef 6 metre gitmesi lazım. Nereye geldi arkadaşlar? N noktasına geldi. Yani cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz. Yine 12. soru hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde 100 metre bölü saniye hızla atılıyor. Buna göre cismin atıldıktan 2 saniye sonraki hızı nedir? Arkadaşlar bunun yatay hızı 60 metre bölü saniye. Düşeydeki hızı da 80 metre bölü saniye mi? 3, 4, 5 üçgeninden. Evet. Peki yataydaki hız hareket süresince aynı mı? Aynı. Burada da 60, burada da 60, burada da 60, burada da 60. Şimdi 2 saniye sonrakini soruyor.
2 saniye sonra arkadaşlar burada yataydaki hızımız 60. Düşeydeki hızımız da yukarı çıktıkça her saniyede onar onar azalıyor. Hop 2 saniye sorduğu için 2 saniye sonra arkadaşlar buradaki hızımız düşeyde ne olacak? 60 metre bölü saniye olacak. O zaman buradaki 2 saniye sonraki hızım bunların bileşkesi olduğu için şuna V dediğimizde V eşittir 60 60 bileşkesi ne olur? 60 kök 2 olur. Yani cevap 60 kök 2 D seçeneği olmalı diyeceğiz. 13. sorumuz şekildeki paralel levhalar arasındaki sistemde Q yüklü parça K noktasından levhasından önden serbest bırakıldığında şekildeki yolu izleyerek en fazla P noktasına kadar gidebiliyor. En fazla buraya kadar gidiyor. Ne oluyor peki? Burası artı yüklü olduğu için bu levhayı artı ile yüklüyor. Burası eksi olduğu için arkadaşlar burası da eksi olduğu için hop burası da artı olacak. Ve arkadaşlar artı yüklü bir levhamız var. Bu artı artı için hızlanıyor hızlanıyor. Buradan belli bir hızla geçiyor. Tabii burası eksi olduğu için artık geriye çekmeye başlıyor. Yani bu arada aldığı enerji bu arada geri vermeye çalışıyor. Ki burada duruyor. Burada aldığı kadar diğer tarafta geri verecek. Buna göre parçacığın L levhasına geçtikten sonraki durana kadar aldığı yolun uzunluğu x. Yani şurası niceliklerin hangilerine bağlı? Arkadaşlar hemen şöyle yapıyoruz. Birinci aralıkta enerji korunumundan yararlanıyoruz aslında şu an. Yani ilk enerji artı eksi kuvvetin yaptığı iş eşittir son enerji. Dışarıdan bir kuvvet müdahalesi varken böyle yapıyorduk. O zaman ilk enerjimiz var mı arkadaşlar? Yok. Serbest bırakıyoruz. O zaman 0 yazalım şöyle. 0 artı. Niye artı? Elektriksel kuvvetin yaptığı iş var. Ne kadar? Q çarpı V1 kadar. Baştan sona kadar gittiği için V1 kadar. Eşit olacak. Buradaki pardon eksi diyeceğim. Niye? Bu sefer levhayı ters döndürdüğümüz için ikinci aralıkta şu aradaki miktar kadar gidiyor. Yani Q çarpı V2'nin ne kadarını kullanıyor? D2'de x'ini kullanıyor. Yani x bölü D2 oranı diyoruz. Aslında bunu şöyle de ifade edebiliriz. Mesela burası 1 metre, burası 3 metre. 3'te 1'ini kullanıyor. 3'te 1'ini. Gerilimin 3'te 1'ini kullanacak. Hangi oranda gitmişse arkadaşlar o oranda gerilim kullanmış oluyor. Yani potansiyel fark diyoruz biz ona. Buradan da arkadaşlar ve gidip orada duruyormuş. Hemen şöyle düzenleyelim denklemimizi. Q çarpı V1, Q çarpı V2 çarpı X bölü D2 demiş oluyoruz. Şimdi buna göre hangilerine bağlı? X uzunluğu hangilerine bağlı? KL levha arasındaki pilin potansiyel farkına. Evet, pilin potansiyel farkına bağlı. Niye? Ne kadar fazla gerilim varsa o kadar fazla enerji alacak. O kadar fazla enerji vermesi için de o zaman daha fazla gitmesi gerekebilecek. Yani 1'e bağlı. 2. KL levha arasındaki uzaklık D1. Arkadaşlar levhanın başından sonuna kadar gittiği için bu potansiyelin tamamını kullanır. Potansiyelin tamamını kullandığı için burası D1 olmuş, 2 tane D1 olmuş veya yarım D1 olmuş, hiç önemli değil. D1'e bağlı değil.
Yine parçacığın yük miktarı. Arkadaşlar burada alıyorsun, öbür tarafta veriyorsun. Yani şunlar birbirlerini götürdüğü için gördüğünüz gibi X uzunluğu arkadaşlar V1'e, V2 ve D2 bilgilerine bağlı. Yani buna da bağlı olmadı. Cevap yalnız 1, yani A seçeneği olmalı diyeceğiz. 14. sorumuz bir elektronik mühendisi şekildeki gibi hazırladığı devrede bulunan C sığalı kondansatörü devreden ayırmadan plakalar arasındaki şekildeki bir dielektrik katsayısı havadan daha büyük olan yalıtkan bir madde koyuyor. Tamam. Şimdi burada bir sığacımız var. E, A bölü D dediğimizde aradaki yalıtkanlık sabitini artırıyor. Yani C'yi ne yapıyor? Artırıyor. Sığayı artırıyoruz. Şimdi bu nasıl bir devre? Doğru akım devresi. Doğru akım devrelinde ne olur arkadaşlar? Burada devrede kondansatör boşken akım gelir, bunu doldurur. Dolana kadar bundan akım geçer, direnç ısınır. Peki bu dolduktan sonra devrede akım dolanır mı? Hayır. Dolduktan sonra iş biter. Yani dirençten akım geçmez. Buradaki gerilimin tamamını bu kullanır. Buna göre bu işlem sonunda kondansatörün niceliklerinden hangileri artar? Sığası. Sığası arkadaşlar E'yi artırmış. E'yi artırmış. E'yi artırdığı için sığası artmayacak mı? Artacak. Doğru. 2. Depoladığı yük miktarı. Arkadaşlar yük miktarı Q eşittir V çarpı C mi? V çarpı C. Ne oluyor? Bu maddeyi koyduğumuzda yalıtkan bir madde koyarsak araya sığasını artırıyoruz. Şimdi V sabitken, çünkü üreticimiz sabit. Bu V üreticini kullanıyor. V'miz sabitken sığayı ne yaptık biz? Artırdık. Sığ artarsa yük miktarı, yani kapasite arttığı için depolayacağı yük miktarı da artar mı? Evet, doğru. Levhalar arasındaki potansiyel fark. Arkadaşlar levhalar arasındaki potansiyel fark zaten bu direnç artık kullanmıyor. Kullanmadığı için gerilime, bütün gerilimi bu kullanıyor. Yani bu V sadece bu kondansatör tarafından kullanılıyor. Ondan dolayı da gerilimi değişmiyor. Levhalar arasındaki potansiyel fark buradaki gerilime eşit. Levhalar arasında artar diye sormuştum. Değişmez. Yani cevabımız 1 ve 2 olması gerekir diyeceğiz. Evet, buradaki arkadaşlar konu dağılımlarımız bu şekilde 14 soru için. Yine cevap anahtarımız da bu. Diğer denemede görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.